Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karşınızdayız. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ilk oyunumuzla başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyorsun kardeşim sen orada? Shelly. Abi yanlışlıkla aksesuara bastım. Of. Zaten çok iyi bir günümde değilim. Abi sen niye oralara gidiyorsun? Abi şu internet sıkıntı. Bir, bir saniye ya, bir saniye dayanamadım mı ya? <sighs> Şurada bir hasar ver görevim var da onu yapıyorum. Koltuğu seçeceğim ama inşallah internet sıkıntısı da olmaz. Uf, çok var internet sıkıntısı ya. Çok olunca o çok hoşuma da şey olmuyor ya. altı yüzüncü kupalar zaten bunlar. Bir dakika. Oğlum kimse yok işte ya. Geliyorsan gel. Aman. Aman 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 aman. Oh. Tamam canım doldu. O iyi oldu işte. Aman gidip saçma saçma şeylere bulaşma. Gözünü seveyim Colette. Colette. Ay.
Eyvah. Ne biçim eyvah. beş oldular. Tamam, beş yüklü olmaları çok da önemli değildi. Değildi. Yok geldi. Ah, hem de kendimi korudum. Dur kardeşim bir dur. Oley tamam. Değil. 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 Ay, neyse. Yapacak bir şey yok. Elim acıdı ya. Neden ben de bilmiyorum ama elim acıdı. Tamam sen al onları. Çocuk adam. Çocuk adam sen onu da al. Çocuk adam gel bunu da al. Bunu da. Çocuk adam bıraktı beni yalnız. Böyle ölürsün işte. Böyle al. Beni ilk önce bir dinle. Öleceksin. Ne işi? Sinirli ya. Allah Allah. Dur dur dur. Abi bir dur, gözünü seveyim. Bir fake yapacaktım. Bir dur be. Bir dur be. Bir dur. Al. Aman aman aman. Oğlum kur beni. Oo bak anladılar, yedi yüz yedi yüz vurum. Oo hep şimdi bir, bir ne biçim. Oğlum hiçbir şey yaşamadı. Oğlum herkesi gelene gidene saldırma bak. Senden daha iyi oynuyorum. onuncu seviye karakterim var. Ya bir dur arkadaş. Amanın. Al aynısı la bu. Aynısı bu. Saklanmışlar bir de. Ha! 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 Oğlum bir orada bekleyemedim. Aman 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 aman. Kes onu. Kes çabuk kes çabuk kes çabuk kes. Ya çabuk kes. Arkadaşı da oldu sen kesene kadar ya. Oğlum ne biçim uzun süre kesiyorsun. dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Geldim.
Ah. Aksesuarım kalmamış, neyse. Ama neyse hadi. Senin için bir mutluluk şartı atalım. Heh, tamam zaten elmasımızı da alalım şimdi. Elmas geldi. Aldık yirmi elmasımızı. Tamam. İyi. Ben bu oyunu oynamaya devam edeceğim ben. Bundan sonra bir görev daha yapalım. Tamam sen onu al. Abi bak. Gülme, sinirlerimi bozuyorsun. Zaten bugün yeterince kadar sinirlendim. Bir de sen üstüme gelme. Abi aksesuar var, bende de var. Bende de var kardeş. Abi bir beni koru be. Ulan sen ne biçim arkadaşsın ya. Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Lan oğlum ne yapıyorsun be? Abi aksesuar gibi davranma, anladı. Aksesuarsız işi bitirelim diyorum ama hemen aksesuar basıyor. Ya bir dur be, bir dur be, bir dur be. Bende de var. Hem de hava atıyor. Sanki bizde yok. Lan oy. Ne oldu? Artistlik taslıyordun. Artistlik taslıyordun. Hop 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 öyle hemen yok. Dur, hayırdır? Sen bizim yükleri çalmışsın diye duydum. Hayırdır kanka? Hayırdır? Hayırdır yani. Neyse ben bu yükleri almak için atarım kendimi de. Ama sinirlerimi bozma kardeşim. Hop bitti. Hop bu da bitti. Hop bu kompleden bitmedi. Hadi yardım kasıyorum be. Bir dur be. Abi. Sana sinirlerimi bozma dediğim şey buydu kardeşim. Bozma. Neyse. Başka görevim var mı benim? Bir bakayım. on dört düşman yok et. Yok kardeşim, ben Colt'u yirmi üç mü? Evet yirmi üç sanırım. yirmi üçüncü rank yapacağım. Ondan sonra ilk tane ilk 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 yirmi beşinci karakterimi Colt'la yapacağım. En yüksek karakterim zaten Colt. Hemen böyle keskin nişancılar çok hoşuma gidiyor.
Dur Crow dur. Oho, El Primo'da saklanıyormuş lan. Oğlum bir dur bir git. Lan bir dur bir, bir sıkma be, bir sıkma. Meteorat. Duvara kırman en kötü şeyin oldu var ya senin. Ama bizim çift oldu. Abi ne yapıyorum ya? Saçma saçma sıkıyorum. İlk önce sen. Ah bak böyle sıkmazsan, kontrol etmezsen olacağı buydu. Üstüme ulti atacak. Allah'tan çok iyi kaçıyorum diyeceğim ama. Hadi ya bu, bu iki saniye sonra ölür ki. Ben buna hiç bakmayayım. Al git. Neyse. Şey oynayalım. Hadi bir yarışmaya katılalım. Soygun. Aman. Oho. Oho. Oo, hasar vermişler. Lan oğlum ne ara lan? Lan lan lan. Hepsi mi koltu? Dislike. Tam dislike'lık bir haritaydı. Ay Allah'ım. Hadi. Hadi. Evet hadi. Evet. Ve ben benim sayemde kırdık. En çok hasar ben, ben verdiğim için de şu. Aa, dislike verdim ama kötü bir haritaydı yani. Bunu yarışmada gerçekten şey yapmazlardı. Aha. Bak yüzde yüz sana diyeyim mi? Bak bu bunun. Bu ne lan? Boş boş ışınlanma koymuş. Oğlum, bu ne yapıyor? Dur kardeşim. Bul sen git hasar ver. Biz burada halledelim. Abi <laughs> çok saçma ya bu. Uy.
Yo. Sinir bozucu. E ben burada kaldım. E ne yapacağım? Neyse burası daha iyi ya. O bir tane bile hasar vermediler be. İyi savunuyoruz ama ha. Aba. Tamam. Oo. Oo. Oh. Herkesi kestim be. Lan. O ben bir şey yapmıyorum ki. Adam hasar veriyor yani. Bunun taktiği bu sanır. <laughs> Taktik bulduk. O abi tekte de yetmeyin, yedirmeyin. O güzel. Abi taktiği bu. Shelly Colt bu kadar. Oh be, bu kadar basit. Tik. Hadi son bir tane daha yarışmaya girelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ah, bu harita. Çok sıkıntılı bir harita. Bu haritayı hiç sevmiyorum. Tamam, yine güzel hasar verdik. Yine. Bu sefer veremedik ama. O bizim kalede hasar almış. O bir dakika. Beyler gözünüzü seveyim. Beyler bayanlar. Ana.
on bire on yedi. Güzel. Oo, tamam. Havada da bitirdim. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.